Efendim, bilimle kurgunun arasındayım. Savaşlar, hak ihlalleri, katliamlar, yani oldukça karışık, karmaşık, üstelik anlaşılması, izlenilmesi çok zor bir dönemi geçiriyoruz. Peki bu durum bütün hesapların, planların, her şeyin bittiğini, başka bir çıkışın olmadığını mı gösteriyor? Var. İnanın, daha dünya adil olabilir, daha adil bir dünya mümkün. Benjamin Franklin der ki adalet yoksa cesaret de yoktur. Oysa hepimiz biliyoruz. Huzur ve mutluluk ancak adalet ve cesaretle mümkündür. Hem daha iyi, daha adil bir dünyayı hayal etmekten bizi kim alıkoyabilir? Gelin bu yaşadığımız bunca kaosun, bunca sıkıntının, ezanın, güçlüğün arasında daha iyi bir dünyanın hayalini birlikte kuralım, birlikte konuşalım. Efendim konuğum Profesör Doktor Cengiz Tomar, İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi, felsefe Çakmak, <laughs> çok özür dilerim.
Çakmak. Rica ederim.
Öğretim üyesi, felsefe bölüm başkanı, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz hocam. Şimdi hocam, hepimiz gündelik yaşamda olumlu ya da olumsuz bir şekilde adalet kavramından söz ederiz ve adalet kavramına gerçekten fazlasıyla değer veririz ama şimdi ve bu hatta doğruyla yanlışı belirlemek için de biz adaleti baz alırız. Ama nedense ortada bir hak talebi varsa orada büyük bir sıkıntı da var demektir. Ve şu anda dünyanın her yerinden hak talepleri, sesleri yükseliyor. Gerçekten bu kadar yüksek sesin arasında sorunun olmadığını söylemek de mümkün değil. O halde ölüme kurgulanmış insanın denen varlık için adalet kavramı nedir ki bu dünyada şu an günümüzde acil bir mesele olarak algılanıyor? Adalet nedir ki adil bir dünyadan söz edelim? Hele hele yanı başımızda yaşanan acılara baktığımızda gerçekten acil bir mesele.
Öncelikle çok teşekkür ederim. Adaletten konuşmak istiyorsak adaletsizliğin farkına varmak gerekir.
Adalet Platon'dan bu yana ideal kavramlardan biridir. Hep adalet arayışı içinde olmuştur insanlar. Ama adaleti biz adaletsiz bir şey başımıza geldiği zaman fark ederiz. İki anlamda düşünmek istiyorum bunu. Birincisi bireysel anlamda. Genelde adalet terimini, şu an terim dedim, adalet terimini başımıza bir haksızlık geldiği zaman kullanmaya başlarız ve deriz ki bu bir haksızlık, ben bunu hak etmedim.
Yani olumsuz bir şey üzerinden yükseliyor aslında hani.
Evet, adaletsizlikten yakalıyoruz, ben bunu hak etmedim. Ama tuhaf bir şey var. Genelde insanlar olumsuz bir hak etmemeyi adaletsizlik olarak değerlendirirlerken olumsuz anlamda hak ettikleri zaman, hak etmedikleri bir şeyi de elde ettikleri zaman da bu adaletsiz demiyorlar. Bu bireysel anlamdaki paradoks. Ben bireysel anlamdaki konulara şimdi girmek istemiyorum ama politik anlamda adalet o meşhur Samuel Beckett'in romanındaki gibi Godot'yu beklemek gibidir. Adalet hep beklenen, çağrılan bir kavramdır. Neden adalet çağrılır? Çünkü yaşadığımız dünya ne yaparsak yapalım belli adaletsizlikleri, belli sorunları da beraberinde getirir ve bu adaletsizliklerden dolayı da Herakleitos'un deyişiyle bilgelerden bahsediyorum. Filozoflar resmi geçidi de pek yapmayacağım. Adetimde değildir genelde. Eğer bu şeyler, adaletsizlikler olmasaydı adaletin adı aklımıza gelmezdi. Yani adalet terimini kullandığımız anda adaletsizliklerle karşı karşıyayız.
Peki hocam, şimdi adalet kavramı insanın yapı taşı. Yani bu kadar önemli bir kavramken her şeyi buna göre adlederken bu kadar çok kaosun olması, bu kadar çok adaletsizliğin olması, bu kadar çok ezilenlerin vesairenin olması. Ne dersiniz? Adalet talebi bir ütopya mı?
Adalet talebi bir yönüyle ütopyadır. Bir yönüyle de yine ütopya bağlamında kullanabileceğim aynı şekilde ideal bir kavramdır dedik. İdeal kavramlar gerçekleştirilmek amacıyla çağrılan kavramlardır. Onu gerçekleştiremeyiz. Adalet hep bir gerçekleştirme fikridir. Bir fikirdir. Nedir? Adaletsiz dünyanın nasıl bir durumda olduğunu görmekle bağlantılıdır. Yani şöyle söylemeliyim. Adalet hep çağrılır, hep beklenir. Adalet çağrıldığından ve beklendiğinden dolayı da adaletsiz olanın farkına varırız. Yani ikili bir yön var burada. Birincisi, evet yaşadığımız dünyada adaletsizlikler vardır.
İkincisi ise adalet bu dünyada bir şekilde gerçekleşemez. Ama biz yine de adaleti çağırmaktan vazgeçmeyeceğiz. Adaleti çağırmak demek yaşadığımız dünyanın şu halinden rahatsız olmak demektir. Ben adaletle beraber, terimle beraber bir terimi daha işletime sokmak istiyorum. Ümit, umut etmek ya da umut etmek yaşadığınız dünyadaki olumsuzlukları görmektir ve umut etmek bu anlamda da bu dünyanın daha adil olabileceğine dair bir fikir ve eylem içinde olabilmektir. Adaleti çağırmak istiyorsanız önce eylem yönüne bakmamız gerekir. İstediğimiz kadar teorik anlamda ben size adaleti anlatayım. Üstelik bir sürü saçma sapan Anglo-Sakson dünyanın filozoflarından bahsederim. Onları bir kalemde geçip atıyorum. Pansumancı, liberal, neoliberal filozoflardır. Hatta bunlardan bir tanesi tahmin ediyorum konuşmamızın içine girecek. Habermas gibi hala Batı'nın aydınlanma değerlerini gerçekleştireceğini zanneden bir adam vardır ki zamanla geleceğiz ama şöyle devam edeyim ben. Adalet hep beklenir ve çağrılır. Eğer hukuktan söz etmek istiyorsanız hukukun arkasına adalet çağrısını koymanız gerekir.
Peki hocam.
Adalet hukukun içinde yer almaz. Bu anlamda Birleşmiş Milletler'in hukuki kararlarından da pek de medet umanlardan biri değilim ama ben de bir fikir getireceğim. Getirmeye çalışacağım en azından.
Peki hocam, şimdi ben bir tık başa alacağım söylediklerinizi. İnsan dünya daha adil bir yer olsun derken bu adalet talebinde neyi kastediyor? Mesela adaleti ben merkezi duygularını gerçekleştirebilmek için, yani sadece kendisi için mi istiyor? Yoksa ya da işte adalet hep bana çalışsın, benim tarafım biraz daha biraz olsun, daha bir eşit olsun gibi mi? Yoksa evrensel bir anlamı var mı?
Ya şimdi neoliberal dünya terimini çok kullanacağım burada. Neoliberal dünya dediğiniz zaman kamusal özgürlüklerin, sorumlulukların, ödevlerin ikinci, beşinci sıralara yerleştirildiği, sadece ben biriciyim, ben yeganeyim, ben dünyanın merkezindeyim gibi bir bireyciliğin ön plana çıktığı bir dünya. Bunun benim açımdan ben kimseyi kınamıyorum. İster postutacı olur, ister işte söyleyin adını ikame dinselliklerle idare edebilir. O beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren şey politik öznelerin olmaması durumudur. Politik özne dediğiniz zaman yaşadığınız dünyadaki olayları anlamaya çalışan, tavır almaya çalışan özneler demektir. En önemli yıkımlardan bir tanesi yaşadığımız son 50-60 yılda 1950'lerden sonra politik öznelerin, sorumluluk alan öznelerin pek ortalıklarda görünmemesi. Şimdi burada şunu söylemeliyim. Bireysel anlamda bakıldığında zannediyor ki insanlar bu dünyada sadece ben varım.
Bir kere adalet ötekiyle kurulan bir fikirdir. Yani siz olmadan ben adaletten bahsedemem. Yani adalet arayışı başkalarına rağmen bir adalet arayışıdır. Ama zannediliyor ki yaşadığımız dünyada adalet arayışı sadece benimle ilgili ve her şey benim için iyi olsun. Her şey benim için iyi olsun. İnsanlar evet dediğiniz gibi de çoğunlukla adalet derken kendi çıkarlarına dokunulduğu zaman, tırnak içinde haklarına dokunulduğu zaman adaletsizlik diyor. İsterseniz ben size Tevrat'taki, ki biliyorsunuz Tevrat'a değineceğiz herhalde. O konuda da fikrimi şöyle söylemek istiyorum. Türkiye'de dini argümanlarla konuştuğunuz zaman liberal görüşe sahip insanlar vay işte bunlar dini argümanlarla konuşuyor diye tavır alıyorlar. Ama İsrail Tevrat'tan argümanlarla kendi yaptığı katliamı, İsrail hükümeti onu ayırmak lazım. Tevrat'tan alıntı yaptığı zaman bu laikliğe aykırı olarak görülmüyor. Şimdi hem bireysel anlamda hem de toplumsal anlamda insanlar hakikati sadece kendileri için istiyorlar ve burada da devletin ilk iki kitabına, yani Platon'un devletin ilk iki kitabına geldiğimiz zaman tartışma şöyle. Adalet nedir tartışması şöyle tartışıyor Sokrates. Adalet, adalet olarak nedir? Atinalılar için değil, Cengiz için değil, güçlüler için değil, Müslümanlar için değil, Yahudiler için değil. Gazze olayındaki en büyük problemlerden bir tanesi biz tartışmayı İslam üzerinden ya da Yahudilik üzerinden gerçekleştirmeye çalışıyoruz ki bu esas sorunu görmemizi engelliyor. Sizin her söylediğiniz bende başka bir fikri canlandırıyor. Evet, net cevap vermeyi de severim. İnsanlar neoliberal dünyada zannediyorlar ki dünyanın merkezi biziz. Adaleti sadece kendileri için ya da kendi toplumları için istiyorlar. Oysa adalet bağıl bir kelimedir. Sizinle benim aramda. Yani eğer bugün İsrail ile Gazze'yi konuşacak isek, ki geleceğiz galiba, orada o birlikte bu işi konuşmamız lazım. Sadece İsrail için değil, Gazze için değil. Yani insan için adalet nedir? Adalet olarak adalet nedir? Şöyle demek istiyorum.
Hocam tam buradan sorabilir miyim?
Pardon.
Şuradan tam sorayım. Peki insanın adalet talebi var.
Bitmez.
Haklısınız, bitmez.
Bitmez.
İnsanın adalet talebi var. Peki de insan dünyayı adil bir yer olarak mı kurgulamış? Mesela adalet taleplerimiz diyelim ki gerçekleşti. Dünya daha adil bir yer mi olacak?
Ya daha adil bir yer olabilir ama en adil yer olamaz. Şimdi burayla ilgili iki tane mitosu kullanmak lazım. Çünkü ne yaparsak yapalım tartışmalarımızın argümantasyonu Batı düşüncesi içinden geçiyor.
Yani şöyle diyelim, İslam düşüncesi artık trenlerin uğramadığı garlar gibi. Maalesef kimse kimseye şey yapmasın. Yani ben kınanacağımı biliyorum. Yani artık ana garlar buradan gitmiyor. Gönül isterdi ki o garları tekrar canlandırsın arkadaşlar, dostlar. Öyle ağlayarak hadi gelin geçmişimize geri dönelim masallarıyla değil. Yani dünyaya bir challenge, bir meydan okuma getirsinler. Nedir? Mesela şu an yaşadığımız bir dünya var. Gerçekten adaletsizliği ayyuka çıkmış bir dünya. Bırakın adaletsizliği, eşitlik ve özgürlük konusu üç kavram birlikte alınmadan, eşitlik, özgürlük ve adalet birlikte alınmadan bu konuların hiçbirine giremeyiz. Eşitsizlik dip seviyede, gıda eşitsizliği, adaletsizliği, Gazze'deki insanların özgürlük meselesi, ben buraya geleceğim. Bunlar dip seviyelerde, siz buraya ne getireceksiniz? Ben şimdi Habermas'ı yerin dibine sokacağım. Çünkü Habermas Alman hükümetinin, galiba şu an Cumhurbaşkanımız da Almanya'daymış ki yayın her an kesilebilir. Bize bu adaletsizlik olur mu onu bilmiyorum. Bakın ben de bir neoliberal bir birey gibi hakkım yendi diyebilirim.
<laughs> Canımsınız.
Neyse şöyle devam edelim.
Peki.
Adam Alman devletinin resmi filozoflarından biridir. Resmi filozof olduğum işler karışır. Tekrar şuraya gelelim. Cennet benzeri bir dünya olamaz. Bu Yunan mitoslarındaki ne dedim? Batı felsefesi formatlarıyla düşünüyoruz dedim. İstesek de istemesek de Frege'yi, Husserl'i, Habermas'ı hesaba katacağız. Yok sayamazsınız bunları. Şimdi gelelim o şeyde Prometheus söylencesinde yeryüzünün cennet haline getirilmesi bekleniyor. Nasıl bir örnek var? Çünkü insanların baştan çıktıkları yer cennet benzeri bir yer. Zeus insanları kovmuş. Zeus'un insanları kovmasının da sebebi adam olsunlar, insan olsunlar diye. Çünkü cennette emek yok, çaba yok, yaşlılık yok, hastalık yok, hiçbir şey yok. Her şey gayet güzel. Ama insanlar,
Rahat batmış yani insanı.
ama o zaman da insan olamıyorsunuz. İnsan olamadığınızdan dolayı problemli olan çelişkilerin, çatışkıların olduğu yeryüzüne geleceksiniz. Ve orada en önemli şeylerden bir tanesi Billur Hanım, ölüm. Siz dediniz ya, ölüme kurulmuş bir varlık. Tahmin ediyorum faşist Heidegger'den söz ettiğiniz gibi geldi bana. O da pek böyle şey bir adam değil. Neyse devam edelim biz yine. Bu yeryüzünde fanilik bilincine sahip oluyor ve yeryüzünü Prometheus mitosu sorunsuz bir cennet haline getirmeye çalışıyor. Yeryüzü cennet haline gelemez. Ama daha adil bir yer haline getirilebilir.
Şimdi sorunuzun cevabı bu.
Peki.
Şimdi bununla ilgili bir de şu var. Ben de çok konuşurum dedim. Ben 7 aylık olduğumu söylemiştim size şeydeyken,
Ay canımsınız hocam. Estağfurullah.
ne diyelim konuk odasındayken. İkinci şey de
Bu arada Sayın Cumhurbaşkanı, evet dediğiniz gibi Almanya'da Alman Başbakanı'yla bir araya geldi.
çıktı mı? Boynumuz kıldan ince. <laughs>
Evet, görüntüler de ekranda, buyurun.
İkinci olay da Tevrat'taki Hazreti Eyüp mesele. Eyüp'ün başına bir sürü haksız şeyler geliyor. Haksız. Tevrat'taki hikaye Tanrı ile şeytan bahise tutuşuyor. Tanrı bahis tutuşur mu? Ayrı bir bahis. Çünkü biz metin bağlamında konuşuyoruz. Ayrı bir konu bu. Orada diyor ki şeytan, bak diyor sen diyor Eyüp'ü çok seversin diyor. Ben diyor bunun diyor başına sıkıntılar yağdırdığım zaman diyor bu diyor isyan edecek. Hızlı hızlı gidiyorum. Neyse Eyüp'ün başına bir sürü şey gelir, bir sürü şey gelir. Ve sürekli şunu söyler. Ben suçsuzum, ben suçsuzum. Eyüp'ün de yanına malum insanlar gelir. 3 tane. Eyüp sen illaki bir numara yapmışsındır, sende bir problem vardır, bilmem ne vardır. İllaki ailende bir problem vardır. Eyüp sürekli der ki ben suçsuzum, ben suçsuzum. Bu anlamda da Tanrı birdenbire göklerden bir ses gelir. Tevrat'taki hikayeyi anlatıyorum. Aynen böyle. Eyüp sen suçsuzsun da ben mi suçluyum? Buradaki hikaye şu. İnsan her şeyi kendine göre tartmaya çalışır. Zanneder ki bu dünya benim arzularıma göre olacak. Bireysel anlamdakinden bahsediyorum ben. Bireysel anlamda bu dünya benim arzularıma göre cereyan etmiyor.
Tamam hocam. Şimdi ama bir daha adil bir dünya derken tabii ki hani bizim eskiler söyler ya beş parmağın beşi bir mi diye. Elbette değil ama denge mümkün. Yani daha adil, daha adaletli, daha eşitlikçi bir dünya mümkün. Şimdi ve adaletsizlikten söz edeceksek böyle hayatımıza çokça dokunan yerlere de bakmamız lazım. Buna kısacık değinmek istiyorum. Çünkü hani dokunmazsak bu adaletsizlik biraz havada kalır diye. Dünyada gelir ve servet eşitsizliği ya da ekonomik eşitsizlik şimdi gittikçe büyüyor. Özellikle 80'lerden sonra bu liberalizm dediğiniz liberal ekonomilerde o şey ne derler, makas fazlasıyla açılmış görünüyor. Örneğin Afrika'da insanlar açlıktan ölürken işte bakıyorsunuz Amerika'da obeziteden ölüyorlar. Şimdi insanlığın adil dünya tasviri için bu açıyı nasıl görmesi gerekir? Ekonomik eşitsizliği nasıl dengelemesi gerekir?
Önce tabii ki bir kere şöyle beş parmağın beşi bir mi derler. Tabii ki değil ama burada önemli bir şey var. Hiçbir şekilde kaçamayacağımız haysiyet eşitliği denen bir fikri var. Haysiyet eşitliği.
Bu Yunan felsefesinin doğuşuyla beraber başlamıştır. O Miletos felsefesine geldiğiniz zaman oradaki temel fikir izotimos, yani herkesin haysiyetinin eşit olması.
Olması.
Şimdi şöyle düşünün. Dünyanın nimetleri insanlara bol bol yetecekken zaten bakın bir adaletsizlik şu. Bir yanda obeziteden ve buna bağlı olarak hastalıklardan kalp damar sertliği, şeker hastalığı, buradan dolayı hastalıklar artarken öbür taraftan da insanlar sağlıksız beslenmekten aç kalmıyorlar ama sağlıksız beslenmekten dolayı kötü bir duruma düşüyorlar. Bu o kötü duruma düşmeleri bunlar için bir haysiyetsiz durumdur. Yani bu haysiyetsiz durumu bir kere kaldırmak için merhametçilikle, yardımcılıkla bu işler yürümez. Yani öyle 3 kuruş para vermekle şunu yapmakla yürümez. O zaman bu gelir dağılımı adaletsizliğini giderebilecek mekanizmaların olması gerekir. Ben size örnek vereyim. Hollanda'da tereyağı dağları birikir. Ama oradaki o tereyağları ya da benzeri süt ürünlerini Afrika'ya getirmek için adamlar, çünkü o tereyağları ihma etmek bile bir paradır. Ciddi anlamda ağır bir paradır. Yani unutmayın ki bu yardımı yaparken amaçları o paradır.
Tamam. Hocam.